Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Amine Gülşe ve Mesut Özil çiftinden yeni yıl sürprizi geldi. Ünlü çift 30 Mart'ta dünyaya gelen ve şimdi 9 aylık olan kızları Eda'nın yüzünü ilk kez gösterdi. 2020'nin son gününde Amine Gülşe ve Mesut Özil sosyal medya hesaplarından paylaştıkları fotoğrafla mutlulukları adeta gözler önüne serdi. 2014 yılında Türkiye Güzeli seçilen Amine Gülşe ve Arsenal'da top koşturan Mesut Özil çiftinin sosyal medya hesaplarından yeni yılınızı kutlar, huzur, mutluluk ve sağlık getirmesini dileriz notunu düştükleri ve kızları Eda'nın yüzünü ilk kez gösterdikleri o paylaşımları işte karşınızda. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.